Yıkıldı tedirgin halkın devleti, işgalciler seçti zulmü zilleti. Bir umut kalesi Cumhuriyeti, etten duvar ile ördü Atatürk.
Evet, şimdi değerli misafirlerimiz Aksaray, İç Anadolu'ya, Aksaray'a uzanıyoruz. Kıymetli şairimiz, namı diğer filozof Mehmet Çil. Buyurun efendim, sahne sizin.
Merhaba güzel insanlar, güzel canlar. Öncelikle Fatma Hanım'a, Orhan Bey'e bu organizasyonu sağladıkları için teşekkür ederim. Tabii ki biliyorsunuz bu arada biz on vilayette canlarımızı kaybettik. Depremde hakka yürüyen canları rahmetle anıyorum. Bugün de Atatürk'ün huzurunda, Atatürk'ün manevi huzurunda saygıya durduk. Ben iki binli yıllarda kızımın isteği üzerine yazdığım Atatürk'e yirmi üç Nisan anısına şiirimi okumak istiyorum. Saygılar sunarım efendim. Kemal Atatürk'ten bize mirastır, sevin Atatürk'ü, sevin çocuklar. Bizim bayramımız düşmana yastır, sevin Atatürk'ü, sevin çocuklar. Şahlanır göklerde şehidin kanı, can koyup kazandık biz bu vatanı. Unutma ki Çanakkale'de kefensiz yatanı, sevin Atatürk'ü, sevin çocuklar. Okyanus misali masmavi gözü, güneşin nuruna boyanmış yüzü. Borçluyuz ataya bugünümüzü, sevin Atatürk'ü, sevin çocuklar. Sevin Atatürk'ü, sevin çocuklar. Ağlamadı anam, atam, ecdadım, vatan şehitleri huzurlu yatın. Mehmet Çil'de aşkın sevdan feryadın, sevin Atatürk'ü, sevin çocuklar diyorum, saygıyla huzurlarınızda eğiliyorum. Allah'a emanet olun güzel canlar.
Şairimiz Mehmet Çil'e çok teşekkür ediyoruz.